Bir trip, iki dedikodu.
Kaçmak, kavgadan kaçmak, sorulardan kaçmak, sorunlardan kaçmak, ilişkiden kaçmak. Bahanemiz de hazır. Başım ağrıyor. Bugün olmaz. Bugün tartışamam. Bugün birlikte olamam.
Adam hayatında başka milletten kız tanımamış gelmiş burada. Türk kızının en yeteneği. Ya diğerlerini gördün mü? Neden kıyaslama yapıyorsun? Hatta onu da geçtim, Türk kızını da gördün mü ya?
Türk kızının yegane atasporu trip atmakta. Beyler bir şeyler demeden önce bence iyi düşünün. Anneniz de bir zamanlar Türk kızıydı. Şu anda da Türk kadını. Cennet ayaklar altından gidiyor.
Buraya sadece yeni saçımı göstermek için geldim. Başka bir amacım yok.
Dedikodu. İki kız yan yana gelsin, rahat 10 tane dedikodu bulurlar. Yok Ali sevgili yap, yok Melike sevgilisinden ayrı, Merve sevgilisini aldatıyor.
Bence biz Türk kızları her konuda mükemmeliz. Mesela harika yemek de yapar, çocuk da yapar, kariyer de yapar. Bir de belki rezil de edebiliriz. Aynı zamanda vezir de edebiliriz. Yani tabii ki karşımızdaki insan bunu hak etmiş olması gerekiyor. Sonuç olarak dediğim gibi her konuda harikayız.
Bir, gıybet. İki, stop. Hani şuna harcadıkları özveriyi farklı alanlarda kullansam. Bugün gerçekten toplum olarak çok uç noktalardayız. Ve kavgalarda takım olarak tam saha pres ve takım halinde savunma. Trip olayına hiç girmiyorum hiç.
Ya siz salak mısın? Şimdi gideceksin bir kıza diyeceksin en yetenekli olduğun şey nedir? <laughs> Ne yani? Diğer konularda yeteneksiz mi? Sonra böyle kalacağım böyle. Bunu frame yapacağım.
Türk kızının en yetenekli olduğu konu cumartesi gecesi iki vodka çekip Leyla olduktan sonra Türkçe pop eşliğinde Snapchat'e dadanmak. Teşekkürler.
Bir şeyleri Türk kızı yani işte Türk bilmem nesi, kadınların bilmem nesi, şusu busu diye genelleyen davar sürüsüne sabretmek bence. Hani başkası olsa şimdi o bacaklarınızı kopartıp burun deliklerinize sokmuştu sinirden. Ha aynen aynen trip atıyoruz evet.
Türk kızı her konuda yetenekli. En büyük yeteneği ise Türk erkeklerini çekmek bence.
Ya kusura bakmayacaksınız da size bir Rus annenizin yaptığı sarmayı veya dolmayı yapamaz. Ama ben veya bizler yaparız.
Sarmalar marmalar demişsiniz de ben yapamıyorum yani. Türk kızı değil miyim? Erkekler demiş sarma yapmak. Ben yapamıyorum ama ben Türk kızı değil miyim? Neyim ciğerim söyleyin bana neyim ben? Aa, çok güzel uyurum ben mesela.
Mutfak ama işlevinin ne olduğunu bilmiyorum artık. Kızına göre değişiyor.
Sabah beni aradı, bir kahve içelim yarım saat muhabbet ederiz diye. 12.30 evime ocağıma geldi, hala bitmedi dedikodumuz. Bitmiyor. Biter mi?
Bitmez. Kapat az daha yapalım.
Kapatayım azıcık dedikodu.
Türk kızı hangi konuda yetenekli?
Türk kızı hangi konuda mı yetenekli? Ne konuda yetenekli olacaklar? Almanya'ya gitsinler de görsünler.